Selam arkadaşlar. Bugün videomda sizlere bugünkü makyajımdan bahsedeceğim. I Heart Revolution'ın Peanut Butter Cup isimli far paletini kullandım ve çok çok sevdiğim bir palet. Bu palete bakacağız beraber ve makyajıma bakacağız. Yalnız bugün bu far paletini kullanmamın başka bir nedeni var. Çünkü fırçalarım birazcık kirliydi ve onları temizlemek istemedim. O yüzden daha doğal renklerde bir şeyler kullanmak istedim. Ve günlük fırçalarımdan yararlandım, öyle söyleyeyim. Biliyorsunuz dün yeşil bir makyaj yapmıştım. O yüzden diğer fırçalarım yemyeşil duruyor ve yine çok gereksiz bilgiler vermeye başladım. Neyse arkadaşlar, şu paleti göstereyim size. Acayip güzel renkler var ve kahverengiler, siyahlarla desteklenmesi de inanılmaz derecede çok kolaylaştırıyor makyajı. Çünkü hemen şöyle uç kısmına birazcık koyu renk eklediğinizde gözler böyle daha derin, daha bir çekici, daha hoş görünüyor. Ben çok seviyorum o efekti arkadaşlar. Bazılarınız belki günlük makyajda tercih etmiyordur ama ben seviyorum. Ne kullandım? Şöyle yaklaştırayım. Bakın arkadaşlar, göz pınarlarıma sarı kullandım. Ortaya önce pembe kullandım. Şuradaki şu pembeyi, onu kullandım. Ondan sonra üzerine şuradaki <laughs> gösteremiyorum. Allah'ım ya, beni kadar kötü çeken yoktur yemin ederim. Neyse, baştan gösteriyorum. Önce sarıyı kullandım göz pınarlarıma. Ondan sonra şuradaki pembeyi kullandım ortaya. Ondan sonra da arkadaşlar şuradaki Nati isimli böyle bir bakır rengini kullandım. Koyu bir bakır pembenin üzerine kullandım onu. Böyle pembe altta olunca daha bir kendini gösterdi ve daha bir yumuşadı bence. Dış kısımlardaki pembe tonunu derinleştirmek adına da şuradaki kahverengiyi kullandım. Ve sonra da tam vurucu etki yaratmak için buradaki koyu, çok koyu kahverengiyi kullandım. Ben siyah sandım onu, kahverengi şu an görüyorum. Benim hoşuma giden bir makyaj oldu arkadaşlar. Evet, şöyle tekrar bakalım. Yarım eyeliner çektim yine. Çok seviyorum çünkü bu uygulamayı. Bu arada yazın artık bu dalgalı saçlarımdan gerçekten gına geldi. Fönlü, eski, <laughs> güzel, düz günlerime dönmek istiyorum. Gerçekten çok özledim. Ama şu an bu videoyu çekebildiğim için bile bence şanslıyım yani. Sıcaktan erimeden bitirebilirsem.
Yine ışık çok kötü. Benim ışığım her zaman kötü biliyorsunuz. Neyse. Bugünlük de makyajımı göstermiş oldum sizlere. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Palet gerçekten çok güzel. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hem günlük hem gece makyajınızda çok çok rahat kullanabilirsiniz. İster pembeler, ister sarılar, ister böyle birazcık daha sedefli renkler ve derinlik vermek için kahveler, koyu kahvelerde çok güzel makyajlar çıkartabilirsiniz eminim. Bugünlük videomdan bu kadar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Öpüldünüz. Bay bay.